Evet, hazır mıyız?
Yep. İyi akşamlar. Yeah, today was for me very important to show a good reaction because of our last game, and for us was good to play very quick after our last game, and yeah, we want to show a good game. And I think in the first half was very good. We were aggressive. We won many, many duels, and we scored. And then it's sometimes not so easy if you score very early. Everyone think that yeah, now we have to score more. And yeah, but we have the whole game. We had a good control in this game, and yeah, I'm very happy that we showed a very good reaction.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bizim için bugün çok önemli bir şey varsa o da geçen hafta istemediğimiz bir mağlubiyetten sonra bugün göstermemiz gereken reaksiyondu. Tabii oynamış olduğumuz maçtan birkaç gün sonra, sadece birkaç gün sonra yeni bir maç oynamak açıkçası bizi mutlu etti. Bugün aslında kazanmayı dediğim gibi çok istemiştik. İyi bir oyun sergileyerek kazanmak istemiştik. Birinci yarıda özellikle agresif oynadık, goller bulduk, ikili mücadeleleri de kazandık. Ancak iki gol bulduktan sonra bazen zor olabiliyor. Çünkü daha fazlasını atmak istiyorsunuz ama diğer taraftan da güzel bir performans göstermeye çalışıyorsunuz. Bu durumlarda istediğiniz o performansı göstermek biraz zor olabiliyor. Ama çok iyi 90 dakikanın geneline bakacak olursak iyi bir kontrolü elimizde tuttuk ve iyi bir performans gösterdik diyebilirim. Dediğim gibi geçen haftaki mağlubiyetten sonra bugün güzel bir reaksiyon göstermiş olmaktan ötürü de çok mutluyuz. Following games for the rest of the league, it's going to be hard for you to make some changes. What can you say about this situation?
Yeah, for me it's no problem because we decide together that these players can't help us and they want to play for other clubs. And for me it's important that I want to play with also with players who wants to play for our club. And today was good. Yeah, maybe we have 14 games left.
<clears throat> Açıkçası benim için önemli değil bu durum. Sonuçta almış olduğumuz bir karardı bu. Birlikte almış olduğumuz bir karardı. Onlar ayrılmak istediklerini, daha fazla burada oynamak istemediklerini belirttiler. Daha fazla başka bir kulüpte daha fazla süre almak istediklerini söylediler. Biz de böyle bir karar aldık. Sonuçta bu takım için ter dökmeye devam edecek olan oyuncularımız var. Bu takım için oynamak isteyen oyuncularımızla yolumuza devam edeceğiz. Daha oynamamız gereken 14 tane daha karşılaşma var.
Sezonun geri kalan kısmında nasıl bir performans göstereceğiz, ona elbette ki bakacağız. Bugün dediğiniz gibi ilk 11'de bazı değişiklikler yaptım. Haftaya Konya'ya karşı nasıl bir değişiklik yapacağız ya da nasıl bir 11 ile çıkacağız, ona bakacağız. Ama kesinlikle ligin geri kalan kısmını tamamlayabilmek adına yeterli sayıda oyuncumuzun olduğunu söyleyebilirim.
And they asked if they can leave the club. Yeah, and then we spoke, and we said, okay, yeah, I can understand the players because you see they have not so many minutes, and because the other players played at this moment very good, and then they decide, yeah, it's better to.
Bir daha şunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Kulüpten ayrılmayı onlar istediler. Biz de onlarla konuştuk ve durum değerlendirmesi yaptık. Açıkçası onların bu talebini de anlayışla karşılıyorum. Sonuçta diğer oyuncular oynadıkları için onlar da istedikleri kadar süre alamadılar ve bu doğrultuda da ayrılmak istediklerini söylediler. Bildiğiniz gibi Ercan kiralık olarak gitti. Umarım orada daha fazla oynar sezon sonuna kadar. Laura'nın zaten sözleşmesi bu sezonun sonuna kadardı. Yönetim olarak ben yönetimle, başkanımızla konuştuktan sonra birlikte böyle bir karar almaya karar verdik. Sezonun geri kalan kısmında elimizde olan oyuncularla en iyi performansı göstermeye çalışacağız. Umarım sezon sonuna kadar herhangi bir sakatlıkla karşılaşmayız. Ondan sonrasına zaten nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız.
Başka soru Bey?
To show a reaction this week. During the week you've been training with them. Did you also support them, motivate them mentally?
I think so, <laughs> because we showed from the beginning a good performance, and yeah, and you know, if we have 36 games in the season, and you cannot play every game good. Important is if you lose and if you showed such a performance, yeah, then.
Sanırım işe yaramış konuşmalarımız hafta boyunca. İlk dakikadan itibaren çok baskılı ve iyi bir oyun sergiledik. Tabii lig boyunca oynamamız gereken 36 maç var. Her maçta istediğiniz performansı gösteremeyebiliyorsunuz ama burada önemli olan bir şey varsa o da kaybettikten sonra iyi bir reaksiyon gösterebilmek ki biz takım olarak bugüne kadar bunu çok iyi başardık. Oyuncularıma her zaman söylediğim bir şey var. Herkes hata yapabilir, herkes kaybedebilir ama önemli olan başınızı kaldırıp Bir sonraki maçta bunu telafi etmek. Bu hafta da açıkçası bugün oynamış olduğumuz karşılaşmanın geçen hafta oynamış olduğumuz karşılaşmadan sadece birkaç gün sonra oynamış olmamız. Hatay gibi bir zorlu bir rakibe karşı oynadık sonuçta. Tabii zor durumda olmalarından ötürü ligde kalmaya ya da lige tutunmaya çalışan bir takım olduğundan dolayı en iyi performansı göstermeye çalışacaklardır ve bizim de en iyi performansı göstermemiz gerekiyordu. Özellikle birinci yarıda çok iyi performans gösterdik diyebilirim.
Başka soru var mıdır? Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.